Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine acemi definecileri bilinçlendirmek için arazideyiz. Evet, arazideyiz diyorum. Çünkü gerçekten arazideyiz. Görülüyor çam ağaçları falan. Evet. Evet arkadaşlar. Her videomuzda diyoruz ya, çubuklarımız %100 garanti diye. Evet. Her çubukla bu iş olur mu? Olmaz. Niye? Olmadığını biraz sonra göstereceğiz. Bizi buraya kiraya çağıran arkadaşlar kaç yere kazmışlar. Biraz sonra hepsini göstereceğiz. Evet. Çubukla gerçekten her çubukla olur mu olmaz mı? Kararı siz verin. Size bırakıyorum. Evet, biz çubuklarımız %100 diyoruz. Ama kimileri bizi taşlıyor. Kimileri bize çamur atıyor. Kimileri iftira atıyor. Evet. Ne diyelim? Onlara yazıklar olsun. Göster kardeşim. Bak kazmışlar. Evet, boşa uğraş. Evet. Gel kardeşim. Burayı da göster. Kocaman bakın. Ya küçük de değil. Adamlar bayağı bir uğraş vermiş. Evet. Yazık günah. Arkadaşım şimdi göstersin. Bakın ayak işareti. Net görülüyor mu? Görülüyor. Sağ ayak. Bakın sol ayağımı koyduğum zaman ters ters. Bakın uymuyor. Net bir şekilde sağ ayak. Adam şeyini de vermiş mi? Buradaki ovalini de buraya vermiş mi? Evet, aynen vermiş. Sağ ayağın buraya koyduğunuz zaman hemen bir metre solunda bakın ayağın bir metre. Bir metre solunda müjdeliği olur. Evet. Net anlayabilin diye buradan tutuyorum. Bakın ayağın üstünden tutuyorum. Çubuklarımızın 4000 metre menzili var ama ilk önce sana yakındakine gider. Bakın. Evet. Çubuklarımız buraya veriyor. Evet. Bakın. Az önce gösterdiğimiz yer bakın. Her şeyimiz açık ve net. Burada müjdeliği var. Peki bu ayağın başka ne anlamı var? Zaten cihaz olmadan buradaki müjdeliği de bulamazsın. Burada yazmıyor. Hemen bir metre solunda diye bir şey yazmıyor arkadaşlar. Sağlam böyle cihazınız olması lazım. Öbür vatandaşlar da gelmiş buraya. Çubuklarla gelmişler. Bak oraya kazmışlar. Buraya kazmışlar. Ama buraya vermemiş. Çubuklarımızı ters tutarsak, çubuklarda artı eksi yok diyen o ahmaklara gelsin tekrar. Ters tutarsak, bakın sol elime geçti. Bu benim sağ elim. Ters tutuyorum. Bakın. Doğru tuttuğumuzda müjdeliği veriyor ya. Ters tuttuğumuzda kazılan yeri veriyor. Bakın. Doğru tutarsak yine elimi değiştiriyorum. Bakın. Gözünüzün önünde değiştiriyorum. Sağ elimde. Bakın şimdi. Evet, şimdi doğru yeri veriyor bakın. Müjdeyi veriyor. Buranın müjdeliği.
En ufak bir ters tuttuğunuzda bile çubuk insana ne kadar hata yaptırıyor. Doğru mu? Doğru değil. Sen çubuğu hata yaptırıyorsun. Bak, açma, kapama düğmesi yok. Herhangi bir menüsü yok. Çubukların açma kapama düğmesi de sensin, menüsü de sensin. Yani sen derken kullanıcı. Kullanıcı ne kadar tecrübeli? Evet. Çubuk ona göre iş yapar. Bir atasözü vardır. At sahibine göre kişner. Evet arkadaşlar, tecrübe çok önemli. Evet, ayak işaretleri sadece anlamı bu mudur? Bu değildir. Bakın üçgen şeklinde böyle 20-25 metre bir üçgen yapın. Bir bu tarafa, bir bu tarafa kol. Evet, bu arayı arayın. Evet, arkadaşım gelsin. Bakın burada kare şeklinde bir oyma var. Burada da bir yuvarlak var. Yuvarlağın içeri doğru da gidiyor bakın. Bu gösterdiği yönde ileride bir bakır kazan içinde tespit ettik. İçeri doğru bir net görülüyor mu? Evet. İşaret böyle olmalı. Net olmalı. Bakın. Evet. Şimdi arkadaşım beni takip etsin. Evet. Gel kardeşim. Yaklaşık o işaretin 4 veya 5 metre önündeyiz. İşarete doğru tutuyorum çubukları. Bakın işaret yukarıda kaldı. Bakın çubuklarımız nereye veriyor? Tam bu istikamete veriyor. Gidelim bakalım. Gel takip et beni. Buradan bir daha tutalım. Emin olalım. Net görülüyor mu? Bakın çubuklarımız nereye veriyor? Yine bu taraf veriyor. Gel kardeşim. Gelebiliyor mu?
Geliyorum.
Evet. Soruyorum gelebiliyor mu diye. Çünkü taşlar var. Arkamdan yıkılabilir. Adam düşer. Emin olalım. Evet. Bakın arkadaşlar. Dönüyoruz. Bakın. Tam burası. Bunu dört taraftan yapın. Oradan, bu taraftan, bu taraftan. Evet. Bu taraftan geliyorum. Bakın. Tam burası. Şimdi burada bir derinlik alalım. Acemi arkadaşlara da bilgi olsun. Tecrübe olsun. İlk bulduğumuzda ne yapacağız? Çubukların X yaptığı yerde önce bir derinlik alacağız. Sonra bu neyin içinde bunun çapını çıkaracağız. Eğitim almaya gelenlere veriyoruz da bazı videolarda da böyle gösterelim. Bilgi olsun. Evet arkadaşlar. Çubuklar X yaptığı yerde önce bir derinlik alalım. Derinlik pozisyonu aldık. Sağ ayağımız biraz önde. 1, 2, 3. Bakın arkadaşlar. 3 metre. Kendimizi sağ aldık. Sol çubuğu ortaladık. Bakın çubuğumuz bize yön veriyor. Bakın yürüyoruz böyle. Durun şu ağacı bir şuraya şey yapayım daha net görülsün. Evet. Tekrar yapalım.
Bakın arkadaşlar, yavaş hareket etmeniz lazım. Çünkü çubuk geniş verir orayı. Bakın. Çubuk dönmeden siz dönmeyin. Bakın. Yavaşça çiziyorum. Evet, kameraman arkadaşım da takip edeceğim diye uğraşıyor. Evet. Ne çizdi bizde? Bize burayı çizdi böyle. Evet. Şimdi burada bir bakır kazan var. Bakır kazan olduğunu nasıl ispat edeceğiz? Yusuf abi. O 50 kuruşu getir abi. Dönem soyguncusu abimiz geliyor arkadaşlar. Her videoda sonradan geliyor. 50 kuruş ver abi. Burada bakır kazan olduğunu tespit edelim. Dönem soyguncusu abimiz de göster.
Merhaba arkadaşlar. Paramı iade et.
Bakın 50 kuruşunu bile istiyor. Dönem soyguncusu abimiz. Evet, 50 kuruş. Orijinal bronz bulamazsanız böyle 50 kuruş 1 lira olur. Şimdi 50 kuruşu ağzımıza aldık. Evet. Şimdi okuttuk. 50 kuruşu geri veriyoruz. Az önce çubuğumuz burada ne yaptı? Bakın. Bu bakır kazanın bir çemberi var ya. Dairesel şekilde bir ağzı var değil mi çemberi? Evet, geldi burada. Çubuklar üst üste geldi. Böyle. Öbür başa kadar gitti. Öbür çemberde ayrıldı. Şimdi buradan gelelim. Bakın arkadaşlar, üst üste geliyor. Öbür çembere kadar gidiyoruz. Bakın geri dönüyor. Zaten çemberde böyle. Evet. Bakır kazanın içinde. Bu şekilde çapını falan çıkarabilirsiniz. Evet arkadaşlarımız değişik çubuklarla nasıl uğraş vermiş. Ha, bu bakır kazan nerede? O üçgenin bir kolunda. Gel kardeşim. İkinci koluna gidiyoruz bakın. Gel. Tam bunun karşısı. Bazıları iz işaret arıyor ya. İşaretler bu tarafı göstermiyor. Adam oraya bir kare oyma yapmış. Bir tane de yuvarlak yapmış. Yuvarlağın anlamı normalde ne? Mezar. Ama mezarı mı temsil ediyor? İçine bir oyma yapmış. O tarafı gösteriyor. Bak oymanın baktığı tarafta, oymanın içindeki içeri doğru girintinin baktığı tarafta bakır kazanı bulduk. Evet. Ne dedim? Ayağın sağ ayağın olduğu bir üçgen düşünün böyle. 20-25 metre ileride o bölgede arama yapın dedim bak. Evet. Bu da sol taraftaki üçgen. Bir bakalım. Bakın arkadaşlar. Bir burada veriyor bakın. Evet.
Hafif bu tarafı verdi. Gidiyoruz. Biri de burada. Bakın. Tabii çekimden önce bunları keşfettik. Biri de burada. 3 tane küp var arkadaşlar bak. 1, 2, 3. Bakın bir tanesini çiziverelim. Evet. Bakın. Yani çapı şu. Fazla büyük değil. Net bir şekilde böyle hata yaptırmadan çizerseniz net bir şekilde çapını, ebatını çıkarırsınız. Şimdi burada demek istediğim şu arkadaşlar. Evet, ben de geleyim o tarafa doğru. Arkadaşlar, demek istediğimiz şu. İşaretlerle tam noktayı bulamazsınız. Defalarca söyledik. İşaretler şehir merkezindeki yön tabelaları gibidir. Size yön verir. Sizi adrese getirmez. Size adrese navigasyon aleti gibi sağlam bir cihaz olması lazım. Sizi adrese bu getirir. Ama çubuk gösterdik. Arkadaşlarımız orada iki yerde kazı yapmış. Evet, takip et. Yine çubukla yapılan bir kazı.
Üçüncü, üçgenin üçüncü bacağı mı?
Üçgenden çıktık şimdi. Evet, karşılıklı iki yerde, üç küp orada, bir bakır kazan burada bakın. Ve ayağın hemen yanında da müjdeliği tespit ettik mi? Ettik. Çubuklarla yanlış bir kazıyı daha göstereceğiz. Gel kardeşim. Bir göster şu derinliği. Bakın kaç metre bakın. Bakın arkadaşlar. Yazık günah. Evet, buradan tutuyorum. Arkadaşım net göstersin. Bakın buradan tutuyorum. Kazılan yere doğru tutuyorum. Bakır kazanı veriyor bakın orada. Az önce tespit ettiğimiz bakır kazanı veriyor. Bakın tekrar tutuyorum. Bakın oraya veriyor. Ters tutarsak el değiştirdim. Sol elime geçti. Bu sağ elim. O tarafa doğru tuttuğum halde bak bakır kazanı doğru tutuyorum. Evet, çubuklar buraya geliyor arkadaşlar. Bakın buraya. Demek istediğim bu arkadaşlar. Elinizde alan tarama diye bir çubuk gezdiriyorsanız %100 iş yaptığına emin olun. %100 iş yapması lazım. Yoksa böyle boşa kazılar yaparsınız. Bol bol masraf yaparsınız. Zaman içinde size bıkkınlık verir. Bu işi bırakırsınız. Evet arkadaşlar. Bu iş güzel bir iştir. Rabbül Alemin uğraşan herkese helal veya haram yolda verir. Ama haramı ve helali kul kendi seçer. Evet, biz ahirete Allah'a inanan insanlarız. Evet, define dinimizde helal mi? Evet, helaldir. Ama bazı şartları var. Şartlarını yerine getirdikten sonra helaldir. Evet arkadaşlar, önümüzdeki videolarda yine böyle acemi arkadaşları arazide bilinçlendirmek üzere videolarımıza devam edeceğiz inşallah. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.